Bu videomuzda ise e-posta ayarlarından bahsedeceğiz. Notti'nin e-posta gönderim kısmında e-postanın karşı tarafa iletebilmesi için bizim bir gönderen olarak e-posta tanımı yapmamız gerekmektedir. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Uygulamanın e-posta ayarları ekranına geldiğimiz zaman zaten default olarak bir tane example hali var. Sizin S M T P bilgilerinizi buraya yazmanız yeterlidir. Örneğin ben şimdilik kurtay et ideanet nokta com nokta tr değil de şöyle yapalım. mail nokta ideanet nokta com nokta tr adresimi kullanayım. kurtay et ideanet nokta com nokta tr'yi kullanayım. Şifremi zaten ben kendim biliyorum. Şimdi buradaki dikkat edilmesi gereken bir konu daha var. S M T P Reply to adresi. Şimdi şöyle tarif edeyim ben size. Biz şimdi e-postayı gönderirken kurtay et ideanet nokta com nokta tr üzerinden gönderiyoruz. Ancak yanıtını almak istediğimiz bir e-posta adresimiz olabilir. Yani şu demek. Şimdi ben kurtay et ideanet nokta com nokta tr üzerinden bir kişiye maili attım. X nokta kişisine gitti. X kişisi bunu yanıtla dediği zaman aslında kurtay et idea nokta com nokta tr gelmesini istemiyorsam o zaman bu adresi yazmam yeterli. Yani mesela bu kişi şahıs içindir ama ben buraya satış nokta ideanet nokta com nokta tr adresine yanıtlayabilmesini istiyorumdur belki de. Aslında olay bununla alakalı. Test e-posta gönder dediğim zaman bakalım e-posta gelmiş mi? Kaydet diyorum. Burada bir de şuna dikkat etmemiz lazım. S M T P varsayılandır. Evet seçeneği şu anlama geliyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu uygulamanın kesinlikle sizin için sağlıklı çalışabilmesi için önemlidir. Biz e-postalarımızı gönderdikten sonra eğer Notti tarafında Notti'nin genel sonucunu da bir kişiye, yöneticiye mail atmasını istiyorsak, yani şu kadar tane mail gitti, şu kadar tanesi başarısızdı, işte şundan kaynaklı gidemedi gibi bir rapor göndermek istiyorsak S M T P varsayılandır kesinlikle seçmemiz lazım. Öbür türlü mail gitme ihtimali kesinlikle yoktur arkadaşlar. Kaydet dedik. Bakalım mail adresimize gelen giden var mı? Gördüğünüz gibi bir mail geldi. Basıyorum. Test mesajı diyor. Bakın reply to adresi satış et ideanet. Yani ben bunu yanıtla demek istediğim zaman aslında kimi yanıtlıyorum ben? Satış et adresine yanıtlıyorum. Bakın burası çok önemli. Çünkü biz eğer kendi sistemimizde farklı bir kullanıcıyı kullanmak istiyorsak, yani bu mesela satıştır ama işte X adresindeki kişiye de yanıtlayabilsin diyorsak burada yapmamız lazım bunu.